Bir lazer kesici fabrikalarda metalleri kesmek için kullanılan ileri teknoloji bir makinedir. Metali kesmenin geleneksel yolu baskı makinesiyle olandır. Bu her çeşit kesim için farklı alet gerektiren daha uzun bir süreçtir. Lazer kesicinin bilgisayar güdümlü ışını hemen hemen her şekilde hassas kesim yapabilir. Lazer kesici ışın üreten bir lazer rezonatöründen ve lazeri bilgisayar kontrollü bir şablonda duran metalin üzerine hareket ettiren mekanik bir sistemden oluşur. Lazer rezonatörü oluşturmak için iki alüminyum bloğunu presliyorlar. Her biri rezonatörün zıt uçlarında bir ayna taşır. Lazer ışınını şekillendirmek için ışığı haznenin içine geri yansıtırlar. Tüm parçalar temizleme solüsyonuna giriyor. Çünkü herhangi bir atık lazerin ömrünü kısaltacaktır. Montaj temiz bir odada gerçekleşiyor. Alüminyum blokları ayrı alüminyum tüplere ayırdıktan sonra bir tüpü diğerinin içine yerleştiriyorlar. Bu rezonatörün esas yapısını şekillendiriyor. Bloklardan birine elektriksel bağlayıcı kuruyorlar. Daha sonra her bir bloğa ayna monte ediyorlar. Bir jeneratör foton adı verilen partiküller üreterek basınçlı gaz karışımına enerji pompalıyor. Rezonatörün iki ucundaki aynalar ışınları oluşturarak fotonları ileri geri yönlendiriyor. Şimdi rezonatörü basınçlı gazla dolduruyorlar. Gaz, nitrojen, karbondioksit ve helyum karışımı. Lazer ışınının iyi kesmesi için doğru şekilde olması gerekir. Ama ışın görünmezdir. Bu yüzden onun şeklini görmek için onu bir plastik kübe ışınlamalı ve yarattığı oluşumu gözlemlemelidirler. Sonunda rezonatördeki aynaları düzelterek ışının şeklini ayarlayabiliyorlar. Lazer plastikte bir koni formu kesene dek bunu sürdürüyorlar. Tüplerin üst kısımlarına bir ayna serisi içeren kare bir çerçeve monte ediyorlar. Bu ışının daha ileri seviyede düzenlenmesini sağlıyor. Bu sırada robot kaynakçı lazer rezonatörün çerçevesini oluşturmak için çelik katmanlarını kaynaştırıyor. Ana makinede bu büyük vakum ağızları çelik katmanlarını kesim alanına taşıyor. Hareket ünitesi ışını üzerine getirirken katman sabit duruyor.
Bir dişli ve pinyon hareket ünitesini yürütüyor. Makinenin doğru kesim yapması için sistemin dişleri hatasız bir şekilde dizilmelidir. Bu yüzden bir teknisyen dişlileri kontrol etmek ve daha sonra ayarları yapmak için hassas ölçüm ekipmanı ve çeşitli aletler kullanıyor. Bu tamamlandığında hareket ettirme raylarını hareket ünitesinin ilerlediği yere kuruyorlar. Daha sonra hareket ünitesini üzerine monte ediyorlar. Hareket ünitesini makinenin ön tarafına ve lazer rezonatörü içeren gövdeyi ise arka tarafına yerleştiriyorlar. Rezonatör lazer ışınını oluşturuyor. Aynalar da onu hareket ünitesinin kesme kafasına ulaştırıyor. Kafanın içindeki lensler ışını içerisindeki metale odaklıyor. Makinenin ileri derecede hassas kesimler yaptığından emin olmak için bir seri test uyguluyorlar. Hareket ünitesinin doğru hareket etmesine bağlı olarak özetlenebilir. Yani sürüş sisteminin dişlileri mükemmel şekilde hizalanmalıdır. Test ettikten sonra sac levhadan ve plastik camdan oluşan güvenlik kapağıyla kesme kafasını kapatıyorlar. Kesme kafasının bakır kaplı ucu bir pirinçten iğne perdesi ışını kontrollü bir alanda biriktirirken ışını dışarı gönderir. Hareket ünitesi üç eksende hareket ederek lazer ışınının iki farklı kalınlığı iki boyutlu bir şekilde kesmesini sağlar. Bir baskı makinesi ardında pürüzlü kenarlar bırakır ve çalışanlar sonrasında pürüzsüzleştirmek zorunda kalır. Ama bir lazer kesici pürüzsüz kenarlar bırakır ve ardından hiçbir iş yapmak gerekmez. Bu zamandan ve işçilik masraflarından tasarrufu sağlar.